Hocam bir şey sorabilir miyim? Sakinleştirmek için bir sürü forteleriniz, ürünleriniz var da onlardan hiç hanıma kullanmıyor musunuz? Yani dayak yemeyin, ayıp oluyor.
Yok, hanımın attığı dayaktan, attığı yerden gül biter.
Gül biter. Ya.
Gül bitmez, bitmez. Ama şimdi sizi duyanlar da diyecek ki bizi sakinleştirmek için hocamız ürünleri e, bize sunuyor. İyi güzel de niye terzi kendi söküğünü dikemezmiş, hanımı biraz sakinleştirseniz.
Hayır, o vurdukça benim hoşuma gidiyor. Biraz daha vur diyorum, gülüyorum, gülüyorum.
Şey, e, statistikten zevk mi alıyorsunuz?
Hı? O vurdukça hoşuma gidiyor. Relax, rahatlatıcı, rahatlatıcı.
Aşk bu. Reyhan Hanım aşk, aşk yani.
Rahatlatıyor.
Hocam çok mu aşıksınız?
Evet, çok aşık.
<laughs> Çok aşk hocam.
Buradan duyurulur.
<laughs>
Ya, o başka bir şey tabii ki. Yani biz ticari olarak kullanırız.
Utanılacak bir şey değil hocam. Alkışlıyoruz. Yani sizleri hakikaten ayakta alkışlıyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim, hürmetler. Saygılar. Yani lavanta forte kullandığı zaman kişi zaten rahatlar, relax, gerilmez, sıkılmaz. Ailede huzur. Mesela karı koca arasında problem olduğu zaman, gerildiği zaman birisi tartışıyor, birisi diğerini hafif bir rahatsızlık üretiyorsa <clears throat> kişi lavanta forte veya <clears throat> sarı kantaron forte kullandığı zaman gerilmez, rahat olur. Yani gelse vursa bile hanımınız, karıcığım bir tane daha vur, bir de buraya vur, bir de buraya vur der. Yani hiç oral olmaz yani.
Ben bir şey
Gerçekten bu on binlerce insan üzerinde sarı kantaron denenmiş, kullanılmış, etkisi ispat edilmiş. Bu, bakın burada ben bunu kullanan, şey, üreten profesörlerin de ismini burada söyleyeyim. Profesör Doktor Zoma, Profesör Doktor Hre, Profesör Doktor Hübne vesaire vesaire. Burada yüzlerce profesörün yapmış olduğu klinik araştırma var. Aile huzuru için sarı kantaron forte veya lavanta forte. Okulda, ilkokuldan üniversiteye kadar okuyan fakat sınavlarda gerilen, strese giren, dikkat edemeyen, dikkat dağınıklığı olan kişiler kullandığı zaman relax olur, rahatlar. Bildiği her şeyi yazar, hiçbir şeyi unutmaz. Sarı kantaron kullandığı zaman. Ben de programa çıkmadan yarım saat önce iki sarı kantaron veya lavanta forte
Alıyor musunuz? Hocam doğru söyleyin, alıyor musunuz?
alıyorum. Buraya gelmeden, program başlamadan önce aldım.
Alıyorsunuz. Sarı kantaron forte.
Veya lavanta, sarı kantaron veya lavanta alırım. Rahat, gerilmem, stres yok.
Rahat, relax oluyoruz. <laughs> Ben de istiyorum hocam onu.
<laughs> Tamam, problem değil.
<laughs>
Bizim bir sunucumuz var başka bir televizyon kanalında. Şimdi o stüdyoya girdiği zaman böyle bütün kameramanlar, çalışanlar, o bugün yine gergin, hemen koşuşturuyorlardı. Abi abi. Dedim ne oluyor? <laughs> Hocam çok gerginim. Niye? Sabah yedide başlıyorum, gece on bire kadar koşuşturuyorum, koşuşturuyorum, uyumadan geliyorum. İşte bunlara çatıyorum. Canım sıkılıyor. Dedim ki sakin olacaksın. Sarı kantaron verdik biz ona. Bir hafta sonra görüşeceğim dedim. Bir hafta sonra Vallahi billahi dedi, kuzu gibi oldum. Gelip bana vursalar bile diyor, hiç sakinim diyor. Hiç sakin, yumuşak. Kimse bir şey demiyor.
İbrahim Bey, ben evlenirsem eğer kısmet olur da kesin eşimi alırım herhalde sizden.
<laughs> İyi olur.
Sakinleştirici.
Kavga olmaz asla. Ailede kavga olmaz. Ailede şiddet olmaz.
Sanıyorum. Yo, ben yani benden tarafı olmaz da en azından sakin olsun. Arada bir ben yine gözünü şişiririm herhalde.
Aa,
Hani ama hocamız kim? Ama hocamız bak dayak yiyen belli.
Aa, ama yok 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 yok.
Yani hani işte sevgiden, ben de sevdiğimden yaparım belki ama sakinleştirici alırım herhalde.
Evet evet. Çok güzel, güzel fikir.
Nur Hanım.